I wanna do it that style. Yeah. I wanna do it. I wanna do it. I wanna do it. Don't stop
Lakalar. Yap bir numara, müsait olduğunda ara. Sevmem amı kara, senin amcık kaç para? Sokayım laka laka, sikmedir önce çalkala. Siparişi yazdır bakkala, 1 kilo bat, 2 kilo kalça, yemekte olur salça. Çok hit oldu bu parça, hastayım sarı saça. Seninle çift kale maça, bitiremezsem kola faça. Mekan İzmir Foça, altımda son model Dacia. Girdik seninle odaya, kömür atsana peçkaya. Çemberimde yok oya, sikemedim doya doya.
Tamam aşkım, sarıları bıraktım. Camide kendime kombine yaptım. İmamdan bilgileri kaptım. İnandın mı kaltak, sadece şaka yaptım. Tamam aşkım, sarıları bıraktım. Camide kendime kombine yaptım. İmamdan bilgileri kaptım. İnandın mı kaltak, sadece şaka yaptım.
Sarı aşkı bizde bitmez. Bu çocuk camiye gitmez. Vodka, viski eksilmez. Seninki tünel olmuş, benimki seni üzmez. Aldıldım yarağı, doymadı amsalağı. Yordu beni bayağı, çok seviyormuş kaşığı. Boğazıdan alıyordum dalağı. Arkadan bakınca gördüm ışığı. Kucamda git gel yapıyor, sanki balıkçı kayağı.
Tamam aşkım, sarıları bıraktım. Camide kendime kombine yaptım. İmamdan bilgileri kaptım. İnandın mı kaltak, sadece şaka yaptım. Tamam aşkım, sarıları bıraktım. Camide kendime kombine yaptım. İmamdan bilgileri kaptım. İnandın mı kaltak, sadece şaka yaptım.